Önce birlikte izledik. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden verdiği mesajlar ve izlediği politika dışında da gündem olmaya devam ediyor. Biden'ın tuhaf olarak yorumlanan hareketlerini değerlendirmek üzere Altınbaş Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Çağrı Erhan bizimle birlikte. Merhaba Sayın Erhan, hoş geldiniz satır başına.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Sağ olunuz efendim. Şimdi Biden'ın ilk günlerdeki o umut veren, ümit yüklenen başkan profili gerilerde kalmış gibi görünüyor. Buna dış politikadan ekonomiye attığı adımların dışında galiba yaptığı gaflar, bu az önceki gibi tuhaf hareketleri de neden oldu diyebilir miyiz? Şimdi dün konferansta sergilediği tavır, kurmaylarının dakika dakika ona ne yapacağını anlatan notu, yine helikopterden inerken ceketini ilikleyememesi gibi bu liste uzayıp gidiyor. Bütün bunlar özetle Biden'ın sağlığına ve seçildiği o önemli koltuğu doldurabilip dolduramayacağına dair neler düşündürtüyor?
İkinci Elizabeth'in vefatından sonra şu anda Batı dünyasında en yaşlı devlet başkanı konumunda Joe Biden.
Evet. Evet.
80 yaşında biliyorsunuz ve 1972'de, yani tam 50 yıl evvel Delaware eyaletinden Amerikan Senatosu'na girmiş. 50 yıldır Amerikan siyasetinde en üst düzeyde yer alıyor. Daha evvel de yerel düzeyde siyaset yaptığını biliyoruz.
Hı hı.
Şimdi bu 50 yıl içerisinde herhalde şu son bir yılda sergilediği performans düşüklüğü kadar bir durumla karşı karşıya kalmamıştı. Ben bu yayına çıkmadan evvel de şöyle bir araştırma yaptım geriye doğru. Dönemin gazetelerine baktım. Sağlık durumuyla ilgili geçmişte senatörken, ki 6 defa Amerika'da senatörlük yapılıyor, başkan yardımcısı iken buna benzer hiçbir durum söz konusu değil.
Hı hı.
Ama belli ki yani artık görünen köy kılavuz istemez. Ben bir tıbbi uzman değilim, doktor değilim ama dışarıdan bakan, objektif gözle bakan herkes şu görüntülere boşlukla el sıkışan birinin bugün Amerikan başkanlık koltuğunda oturduğunu açık bir şekilde görebilir.
Evet.
Bunu tabii en fazla kim görüyor? Trump ve Trump'ın yandaşları görüyor. Cumhuriyetçi Parti mensupları görüyor. Özellikle seçimde, bir önceki seçimde hileyle, zorla koltuğun ellerinden alındığını düşünen Trump sempatizanları bunu görüyor ve dillendiriyorlar. Bugün Amerikan basınını taradığınızda, yani sosyal medyada yapılan o espriler, istihkal edici, aşağılayıcı bir takım yorumlar yanında normal medyayı da araştırdığınızda çok ciddi köşe yazarlarının Trump'ın başkanlığından sonra Biden'ın sergilediği bu tavrın Amerika'nın dünyadaki itibarını zedelediğini yazmaya başladılar. Tabii bunu ne zaman söylüyorlar? Aşağı yukarı 1,5 ay sonra Amerika'da gerçekleşecek bir seçim öncesinde söylüyorlar.
Evet.
Her Amerikan başkanının ikinci yılında, seçilmesinin ikinci yılında ara seçimler adı verilen bir seçim yapılır. Biz de 8 Kasım'da böyle bir ara seçim yaşayacağız, göreceğiz Amerika Birleşik Devletleri'nde. Bu ara seçim çok önemlidir. Çünkü Amerikan başkanının o 2 yıllık performansına Amerikan halkının onay verip vermediği bu ara seçim sonuçlarına göre ölçülür. Hali hazırda Amerika'da enflasyon tarihin en üst rakamlarına ulaştı. Yani İkinci Dünya Savaşı tarihin. Amerika Birleşik Devletleri'nde faizler sürekli artırılıyor ve Amerika'daki yatırımcılar geleceği göremez duruma gelmişler. İstihdam rakamlarında Trump dönemine göre, pandemi öncesi Trump dönemine göre çok ciddi gerilemeler söz konusu. Amerika Birleşik Devletleri dünyanın en borçlu ülkesi ve borçlarını ödeyemiyor. Ama bir yandan da dış politikasında Rusya ile Çin'le gerginlikler yaşıyor ve Amerika'yı da az önce görüntülere yansıyan ve hala yansımakta olan bu lider ve onun ekibi yönetiyor. Böyle olunca ister istemez bu 8 Kasım'daki Amerika'daki seçimler daha da önemli hale gelecek gibi gözüküyor. Senato'nun 1/3'ü ve Temsilciler Meclisi'nin tamamı yenilenecek. Ve bir anda Amerikan Başkanı Biden Senato'da ve Temsilciler Meclisi'nde, yani Amerikan yasama organında geriye düşebilir ve daha 2 yıl varken başkanlık koltuğunda topal ördek diye tabir edilen Amerikan politikal siyasi <clears throat> jargonunda bir duruma düşebilir. Yani kendi artık başkan olarak aldığı kararların yasama organında onaylanmaması, oradan geri dönmesi, hatta bütçesinin reddedilmesi ihtimali giderek yükselir. Görünen o ki önümüzdeki dönemde biz Biden'ı daha sık halk önünde göreceğiz. Çünkü bir seçim kampanyası var.
Evet.
Gidecek adaylara destek vermek için işte onların rally dedikleri küçük çaplı mitinglere, salon toplantılarına, açık hava toplantılarına katılacak. Daha sık televizyonda halk önünde konuşmalar yapacak. Bu daha sık görünür olma hali arttıkça da benzeri sağlık problemine ilişkin görüntülerin ortaya çıkma ihtimali de artacak. Bu arttıkça da bu sefer Trump taraftarları daha fazla sağlığından dolayı Biden'a yüklenecekler. Şimdi bu tablo ortadayken şu da açık açık konuşuluyor.
Son sözlerinizi alabiliriz artık Sayın Erhan.
Bakın yaz aylarında, tabii yaz aylarında İngiltere'de çok önemli bir değişiklik oldu. Boris Johnson istifa etti ve bir başka kişi Muhafazakar Parti içerisinden Başbakan olarak geldi.
Hı hı.
Bunun en önemli sebebi önümüzdeki seçimlerde Boris Johnson'ın kaybetme ihtimaliydi. Demokrat Parti de Amerika Birleşik Devletleri'nde benzeri bir operasyon yapabilir ve Biden'a şunu diyebilirler: siz bu seçimleri kaybediyorsunuz, kaybettiniz, sağlık durumunuz da iyi değil.
Hı hı. Evet.
Siz artık Amerikan Anayasası'nın verdiği hakkı kullanarak görevden çekilin ve ilk kadın başkan olarak Kamala Harris'in koltuğa geçmesine imkan verin. Ben bunun güçlü bir ihtimal olduğunu ve 8 Kasım'da alınacak seçim mağlubiyetinin bu yolu açabileceğini açık açık düşünüyorum. Bunu da paylaşmak istedim.
Sağ olunuz. O güçlü ihtimal olarak gördüğünüz konuyu biz de galiba daha geniş, daha derin değerlendiriyor olacağız gidişata bakınca. Sağ olunuz Sayın Erhan, geniş bir çerçeve çizdiniz konuya dair. Teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
İyi yayınlar.